yumurtluyor turuleka Dört yumurta, beş yumurta, altı yumurta Üç turuleka oh, Muhteşem, konuşmayı da öğrenebilirsin Aa! Onu hemen büyük şehirdeki hastaneye Güzel. götürüyoruz Tamoktir ki büyük şehri ilk kez ziyaret ettiği için büyük heyecan içinde. Ben sürüte gösteri yapsam beni büyük Hayal kurmaya devam et, Antonio. Sirk benim olacak. Turu'nun İzabel'i bulması gerek. Şimdi bu gösteriye zamanı. <laughs> Kalbinin sesini dinle. Patron, <laughs> <Bata>, iyi misin? <laughs> o zaman hayallerin gerçek olur. Ben etmiyorum. Uh, unutulmaz bir gece olacak. Turu ve Sirk Maceraları 5 <laughs> yeah. Kasım'da sinemalarda.